Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber zaten arkamızda görüyorsunuzdur. Bir araba var ama bu araba yani normal bir araba değil. Um, klasik araba meraklılar için ve kendim için çekiyorum bu videoyu. Bu bir klasik Peugeot. Sahibi de bizim komşumuz. Yani bir yazlıktan bir komşumuz ve teyzemin de çok yakın arkadaşı, yani kardeşi teyzemin yakın arkadaşı ya da arkadaşı mı diyeyim. Um, ve birkaç sorumuz olacak Burak Bey'e. Bu soru, yani soru cevap gibi, isterseniz başlayalım. Evet, birinci soru ve evet, öncelikle merhaba Burak Bey abi.
Merhaba canım. <laughs> Burak Bey abi, değil mi? <laughs>
Evet, birinci soruya başlayalım isterseniz.
Tamam.
Klasik arabalara ilginiz ne zaman ve nasıl başladı?
Tamam. Daha öncelerde eee, motosiklete, eski motosikletlere ilgim vardı. Ama eee, son bir yirmi senedir klasik arabalar daha çok ilgimi çekiyor. Çünkü artık o kadar fazla motora binemiyorum. Eee, böyle eski arabaları eee, genelde Anadolu'dan buluyoruz. Anadolu'da farklı illerde böyle arabalar oluyor. Gidip bulup yerinde sahibinden alıp sonra restore ediyoruz. John ne biliyor musun?
Yok.
Restorasyon eski bir arabanın, eski kondisyonda bir arabanın alınıp böyle yeni bir araba gibi sıfırdan yapılması.
Yani sizin merakınız aslında klasik motorlardan.
Eskiden öyle evet.
Evet.
Ama şimdi daha çok arabalar.
Evet. Şimdi arabalar.
Evet.
Vay be, ben de motorlara ilgim. Ee, biraz motorlara başlayayım. Belki ileride ben de klasik araba meraklısı olurum. Ya da şu an klasik araba meraklısıyım.
Neden olmasın?
İleride belki motor meraklısı olurum. İkinci soruya geçelim. Başka bir klasik araba veya yani yeni bir araba alma planınız var mı yani?
Yine- Evet. E, bulursam eğer, eğer bulursam e, çok sevdiğim, sen de e, gittiğinde internetten bak. B M W'nin beş yüz yedi diye bir modeli var.
Klasik yine çünkü yani
Klasik tabii, çok eski, o da bin dokuz yüz altmışlardan. E, hayal bir araba ama eğer bulursam almayı çok isterim.
tabii İnşallah bulursunuz.
İnşallah.
O zaman zaten üçüncü soruyu otomatiğen ım, cevap verdiniz. Dördüncü soruya geçelim.
Geçelim.
Bu araba kaç yıllık?
Kaç yıl, kaç model?
Yani işte.
Bu araba bin dokuz yüz altmış yedi model.
Evet.
Ya daha ben bile doğmadan önce yapılmış. İşte restorasyonunu yaptıktan sonra kullanıyorum ben kullanabildiğim kadar.
Evet.
Senle gezelim ister misin?
Olur.
Okay, buyurun.
Tabii.
Hadi bakalım. Geç o zaman öbür taraftan. Ben kapıyı açayım sana.
Oo, hemen geliyorum. Sen o arada arabayla ilgili bilgi ver istersen.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi içi yani değişik arabalar gibi de, yeni arabalar pardon yeni arabalar gibi değil, böyle bir değişik ve böyle bir narin. Yani arkadaşlar özellikle beni şey ıı, kemer nerede? Kemer çok şey olmuş. Bakın arkadaşlar, göremiyorsunuz kemeri değil mi? Geliyor buradan. Böyle takıyorsunuz kemeri. O bayağı ilginç. Hani kemer şurada duruyor. Kemer en değişik şeylerden biri.
Bildiği kadar diyorsun.
Şimdi biz takıyoruz arkadaşlar.
Evet. Bu arada arabanın sağ tarafında ayna yok. Neden?
Ee, arkadaşlar dikkat ettiniz mi? Arabanın sağ tarafında ayna yok. Öbür tarafında var.
Çünkü eskiden tek şeritmiş bütün yollar. Sağından kimse geçmeyeceği için aynaya gerek yokmuş.
Çok ilginç bir detay.
Yok. Tamam. Evet, emniyet kemerini açmazsan <laughs> unutuyor değil mi insan?
Kemer o kadar garip ki görmüyorsun yani.
Tamam, süper.
Bu çok uzun.
Öyle kalmış evet, sana göre ayarı olmamış.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi arkası çok kısa. Nasıl arkaya biniyorsunuz onu da bilmiyorum.
Böyle biniyorsun bak, burada koltuğun
Peki rahat mı?
rahat tabii, gel otur. Tamam. <laughs> Biraz küçük kaldın ama.
Yani arkadaşlar bir klasik arabaya binmek istiyorsanız arkaya da oturabilirsiniz.
Arkadaşlar. Aynen öyle.
Ya da bir yeni arabaya, fark etmez. Tek kapı bir araba.
Tek araba. Evet, arka taraf. Arka koltuklar hep dar oluyor zaten bu tek kapı arabalarda.
Evet.
Kapını kapat bakalım.
Tamam. Süper.
Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar olsun. Ya çok parlak ya.
<laughs>
Görüşürüz Burak abi.
Teşekkür ederim canım. Görüşürüz tabii.
Teşekkür ederim bu um, şey için. <laughs> Video için mi diyeyim, tur için mi diyeyim.
Ben teşekkür ederim. İnşallah daha profesyonel, daha büyük organizasyonlarda da karşılaşırız. Senin yapmış olduğun ilerleyen zamanlarda.
Tabii. Tabii.
Olur mu?
Evet, olur.